Merhaba, bugün TIENS Blue Light negatif iyon içeren gözlük açacağım. Şöyle. Açıyorum bunu. Gözlüğümüz bunun içinde. Şöyle bir testimiz var. Birazdan göstereceğim. Mendilimiz var. Altta broşür var. Oradan gözlük boyutları ile ilgili, nasıl kullanacağımızla ilgili. Şimdi şöyle. Bu şimdi bizim tablet, bilgisayar ve telefon ekranından gelen gözümüze zarar veren ış, mavi ışık oluyor. Ve bu beyaz yerde bizim gözlerimiz oluyor. Bu ışık bizim gözlerimize geldiğinde böyle bir şekilde zarar veriyor. Şimdi gözlüğümüzü açacağım ve bir de gözlükle deneyeceğim. Böyle şık, sade bir gözlüğümüz var. Gayet güzel bence. Farklı cinsleri de var tabii gözlüklerin, yuvarlak. Şimdi bir de bunu da deneyeceğim. Tutuyorum, biraz bekliyorum. Bakın. Hiçbir şey yok. Ama buraya tutalım bir de. Sadece gözlerimize böyle zarar veriyor. Siz de sağlığınızı düşünüyorsanız, gözlerinize zarar gelsin istemiyorsanız bundan alabilirsiniz. Tabii isteğe bağlı. Görüşmek üzere.